Abi burada nefes parası ver ha. Ha? Amcası hani yedi milyar takı. Evet. Enişteleri Tuncay yüz dolar. Eniştesi İbrahim ne kadar? Beş bin.
İbrahim Sebil.
Ana İsmail. Alçakala zengini neredesin ulan? Bazı çağırdı babam. Dadaka bazı damı sevidi, cıvırı sevi, otomobil kırmızı. Rahmi. Ayar o gider doğru. Ayar çek. Kitoş, Kitoş, Urfa. Neşat, amcası. Ver babu. İsmail, ha İsmail babam der. Ahmi, namur gana garmi hata nefes parası bidi. Kuruş gana garmi. Milyar aga garmi namur. O penco bidi, abur kuzine la garpazi de belluku. Motor bardavi. Ahmet, Ahmet, ahu, abi benimdir yüz milyon ha. Oh babam da, gakaba bakat. Ahmet, on milyar Ahmet enişteleri ha. Amcası oğlu Ahmet bir zırhı çalan gelinler kızlar. Gene Ahmet mor pınar kırık aldı. Tu ki can tu mekatı tu turi. Ve tu mahane mekatı. Oho, ha ho, ha ho. Alçak kalan reisi yumurta satı. Ya. Dedi.
Ya babi.
Evet, ki aklımdan can turi. Kaldı, kaldı alçak kalan zengin o zaman vakit domino. Turun milyar, turun milyar. Gene Kuruz Ahmet Moz Pınarı kırı. Gini kazancı değil. Başı kumrası Neşet. Urfa, Urfa. elli dolar Kemal Kaplan. Şırnak ha Şırnak Cizire. Dün oradaydım ya.
Amcası Neşet gibi.
Neşet. iki milyar Urfa. Ahu, ahu. Amcası Neşet iki milyar. Ayar abi. <laughs> Ayar. Ya söyledik Kemal Kaplan elli dolar. Ya ki var ki ayarı. Biz ayarı oraya veriyoruz ha. Babam da gak kutular kitoşun. Kitoş, kitoş Urfa. Altı kayma. Altı milyar. Amcası oğlu ayarı. Gurur ziniyeci sevgili kara kara dom kilo kura bu.
Digeli. To da seviyor da canım. Bu koyu Hakan amcası oğlu bir milyar mı? Hacı hacı mami ha. Ay mami vay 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 vay. Mami kayın amcası mami. Komşusu ha komşusu. İki milyar. Hakan abi Urfa dört milyar. Hakan amcası oğlu.
Hakan dört milyar.
Hakan dört işte tamam. Var mı? Memo, Nizip. Aho Nizip aho. Zaliha Zaliha amcaları kızı ha büyük kızları. Kaç para? İki milyar. Üç mü babam gay? Kakı varizi ne rol kay kondayım. Kile kuna.
Şükrü Şükrü.
Şükrü Şükrü babam dadım zarım. Şükrü ne kadar? Üç milyar. Allah'ına kurban bir ezgi hasa. Abi benimdir. Karımı silin. Memo, ata mı diyorum tızgana gelmiyor. Babam kim okur Memo, Memo zakur ha Memi, Memi. Mehmet.
Alo Gama gel.
Siz gana gelmiyor.
Daftar yazı kardı ya. To gama gel. Aa, tuk şabım.
La Mustafa, kapıcılar kralı. Kida dure Mustafa. Keş ha keş. Mehmet Kaya. Üç bin, üç bin.
Ha eğlenik ya bir buçuk eğlen.
Tamam enişteleri bir buçuk. Aniye geçiyor.
Halil bir buçuk, bir buçuk.
Haydar'ın oğlu Faruk. elli dolar. Teşekkür ettik. Dezemoğlu.
Haydar'ın oğlu Faruk elli.
Haydar'ın oğlu Faruk elli dolar. Dezemizin oğlu ha. Mahmut Zati Gülüz kine parçadı. Kakine ya kine na. Na. Ha Nazlı kayım olur bozar. Dur. İki milyar gülüş gülüş kamunun kızı amcaları kızı. Şuşi. Var Urfez dolandırmış gülüş. Şuşi iki daha doğru hastayız gari en taksim silgi meri. Ha kim gari? Tazı zu mahf kar ancak. Hadi büyük abla elli dolar. Birazcık. Hadi hadi büyük abla. Ya Şuşi. Hudidi. Huko. Vari lati vari kururi huko kira tori. Kare lukua.
Ahmet, Ahmet. İbo, kurşu okur İbo. Milyara.
Dilagi, dilagi milyara.
İbrahim okur Ramo, Ramo. Ramo Mısri, Kevaki. Bir buçuk, bir buçuk.
Hacı
Ramazan Kaya. Ramazan Kaya.
Ramazan Kaya bir buçuk.
Ya hoca ya babam bana.
Amcalar oğlu, Onur, Onur. Onur Kaya, ha, amcalar oğlu Urfa, Urfa. Kapıcılar kralı, ha, ha, ha. Kevaki. Bir milyar. Onur. Onur Şeyhmuz'un oğlu bizim yegen, ha yegen. Hayır,
Ha, Onur Kaya, Onur Kaya bir milyar.
Onur Kaya bir milyar. Amcası oğlu.
Onur Kaya yazık.
Şilopi, Şilopi. Hoca karın ha, kuvaniya, nevre, nevre Hüseyin onu maruz da kırdım. Taksimisi tom. Hadi Hüseyin ha, Hüseyin o, Şilopi. Dur hele mayadan alak. Şilopi.
elli dolar. Aslan kim ya? elli dolar. Ana abla yüz dolar.
Hüseyin o, Şilopi, elli dolar.
elli dolar.
Miras
Ha, tamam elli dolar.
O yazım aslan bir buçuk aslan.
Aslan bir buçuk ha. Bu nizamın aslanı mı?
elli dolar.
Tamam elli dolar.
Hüseyin o, Hüseyin o, elli dolar.
Alo. Hey.
Keş. Hatta hiç Türkçe kesti ya. Urfes mahv kurur. Pever sözümü benim namur ve misyor ki perne he ruşum yekon neri. Pever sado rey karnadakı Urfa'yı kışettir ya. Oğlu kuya kim isti? Datlı ya nevdi. Ha mene var parmi. Alman. Ya sot keş.
Vallahi.
Türkaniye, Türkaniye zaman
üç milyar.
Keş. Keş, keş. Urfa üç milyar. Miran Soylu benim yeğenim Urfa. Miran Soylu Urfa.
Dur yazma bunu söyle.
Bak.
Koy ya.
Yılmaz Çür, Yılmaz Çür.
Yılmaz mı?
Yılmaz Çür bir milyar.
Gari Benus. İşe Benus yani.
Yılmaz Çür, Yılmaz Çür.
Ama Sadık Yılmaz Çür, Çür bizim enişte. Bir milyar.
Miran Soylu, Miran Soylu.
Miran Soylu yeğenim. Bir buçuk.
Miran Soylu bir buçuk. Ya diye konu ya çok burada ya. Bir milyar Ya hocam
Var mı yok mu? Rahmi var mı? Ahmet Kaya, Ahmet Kaya. Nizip ha Nizip iki araba sahibi üç kat dairesi var. Aha Ahmet Sadum Mülcan abi siz gene gelmi. Sadum Mülcan, Sadum Mülcan.
Enver bir milyar.
Enver bir milyar. Kuyuna mumi var. Allah ya yegen Allah na kurban bir milyar. Enver. Rahmi yüz kağıdımı gönder Rahmi. Nefes parası.
Gararı Kitoş, sadız leperna sadız. Leperje şey buzor gel alır, çimendoz budur bu. Ahmet ayıp ya lecer. Kani kani. Belacıkın dişçisi Hakani. elli euro. Vay babam daru. Şoşi kadosi. Şoşi ke vak ya. Babam darum ya şoşi zaten şoşi şoşi. sekiz milyar şoşi. Ahmet Müsli neydi hayda. Kal yeşil param diyor. Di sol param demiş. O pencuz biliyorum zoğlu Ahmet ya. Gazı çeşmeci ne paho sodom lirca müsliyor ne parni. Ha. İsim namur kada kala karman hada. Kitoş makas maka. Ercan bir milyar kanka Ercan var. Ha bizim Ercan. Kefralı Ercan, Kefralı. Allah'ına kurban senin. Bir milyar. Ahmet kam istiyor var bir türlü gelmedi var. Varına ne barat.
Şimdi gençler bak. Bu kapak boşta diyorum. Sabahtan beri anons ediyorum. Araba çöktü çökecek. Kapak düşecek. Boşaltalım abi. Tek abi kalsın. Karşıya geçin abi. Karşıya geçin.
Cirat kida turi misli zandur. Ahmet kam istiyor? Ya öyle mi Nuri? Kani. Kevak ya. Turu milyar. Azime ki yahu Türkiyor. Aykut bağlı. Dur bir Ahmet'e söyleyeyim. Amcaları Ahmet. Amcası oğlu çift, çift arvatlı, üç katlı daire. Üç milyar. Tamam, tur milyar. Tur katı orası, tur milyar çalıyor. Her katı ki milyar. Aykut bağlı. Bir milyar.
Ahmet Kaya, Ahmet Kaya üç milyar yazıyor.
Ahmet Kaya üç yazdın mı?
Ahmet ne bu kutu? Alo, alo. Alo,
Ki? Ki ması? Ması yutay. Ayarı masaları alacak. Düzelt ayarı. Halil Kaplan bir milyar. Ha koy. Barcaz kamaki tata soru dados babu sırrı bundur budu. Kira gari var ka gidey. Kornatımı vay Barcaz. Barcaz Kaya ne kadar? Bir milyar Barcaz Kaya ah bacı ah. Gidit yerler ya gir. Var mı yok mu? Takı takan.
Gavurdağlı Enver. Gavurdağlı. Halo yüz ver hele dayı. Dayı yüz ver. Peçi bir demir. Halo peçi bir demir. Hele yüz ver, yüz ver. Halo meleh. Meleh meleh.
Kulengu. Dayı Mehmet bir bir. Miye miye.
Bir milyar. Yavrudağı.
Şabak yapanlar daha var mı?
Var mı yok mu tak Şabaş değil ya. Takit söylüyor. Nazo, Nazo, pişo çevir, Nazo, Birecik. Ya. Bir milyar. Müslüm ha Müslüm. Şah, Şah, Hacı, Hacı. Ya ki Şah ha, Urfa. Altı yüz.
Şah, şah altı yüz.
Şah altı yüz şah.
Agir agir.
Ya o koy Ahmet.
Ahmet Kaya bir milyar.
Ahmet Kaya amcası oğlu bir milyar.
altı yüz
İyi, korku.
altı yüz şah ya. Yazık
Usta burada bir kişi kalma ayıptır ya. Caz çalin. Ya caz masal tuz, sandalye tuz. Gidin burada ne var?
Bir milyar iyiymiş iyiymiş.
Yeganom İbiş Urfa. Bir milyar.
Artıyanı kız yapan.
İbiş antanları isi kutu detir za tek mendur. Kodnuyor havada fırnardondur ki. Valla tek mendur. Ne cam kalla karakter.
Bitti mi? Müzik araba var mı yok mu?
Var mı yok mu? Takı takan. Hacı var mı?
Masayı tut tut Hakan Hakan masayı tut.
Yok yok ya bak başka var mı? Masaları indirin gençler, burada bir şey yok. Gidin gidin burada hadi.